Ramazan ayının girmesiyle beraber yine tavuk satışlarına da rağbet arttı. Et fiyatlarının kilosunun altı yüz lira olmasından kaynaklı vatandaşlar kilosu doksan beş lira olan tavuk etine yöneldi. Ama Ramazan bayramında da durumun aynısı olmayacağını söyleyen kasaplar da küçük bir zamın geleceğini de vatandaşlara duyurusunu yaptı.
Satışlar şu anda güzel ama et var, yoğunluk var, talep oluyor.
Ramazan yoğunluğu var mı? Ramazan'dan önce nasıldı peki?
Ramazan önce biraz daha sakindi tabii. Malum et fiyatları da arttı şu anda. Ama talep oluyor. Ama et fiyatlarının çıkması biraz da tavuğu da satışını talebi etkiliyor tabii.
Peki etin fiyatı ne kadar, tavuğun fiyatı ne kadar?
Etin fiyatı şu anda altı yüz T L kemiksiz etin. Tavuk, bütün tavuk doksan beş T L fiyatları.
Vatandaşlar buna rağbet ediyor.
Tabii tabii daha rağbet gösteriyor.
Peki bu fiyatlar daha ne kadar böyle devam eder? Ramazan bayramına kadar bir zam bekleniyor mu?
Tabii bayramdan sonra büyük ihtimal geçecek zaten zam. Yine on beş yirmi T L geçer. Şu anda doksan beş T L kilosu bütün tavuğun. Yine geçer yani hepsini, bütün parçalar da geçer.
Ete de.
Tabii tabii geçer.